Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hoppa. Kutu açılışı yapıyoruz. Nereden alışveriş yaptım? Tahmin edin. Buradan alışveriş yaptım. G S Store'dan. Bu da arkadaşlar benim üç yıllık ayı, ayı şey aslanım. Çok güzel seviyorum. üç yıllık aslanım arkadaşlar. Mükemmel bir aslan ama. Galatasaray aslanı. üç yıllık. Şimdi arkadaşlar bugün G S Store'dan e, G S e, <laughs> videonun başlığını söyleyeyim. Kutu açılışı yapıyoruz videosu. Tabii ki G S Store'dan yapıyoruz, onu da söyleyeyim. Kaç tane ürünümüz var? Ee, söyleyeyim ki üç ürün var. üç ürün var. Tanıtacağız. Yavaş yavaş tanıtacağız. Zaten çok da acele etmemize gerek yok. Şu an siz like atıp bildirimleri açın. Daha çok kutu açılışı gelsin. Daha çok video gelsin. Hoppa. Çok çok. Şimdi bu kalsın. Bu kalsın. Buna bakacağız. Burada bir tane bir şey gördüm. Bu ne? Burada Galatasaray şeyimiz var, poşetimiz var. Bunu tabii ki atmıyorum. Niye? Çok seviyorum. Atılmaz kardeş bu. Heh. O tarafa koy. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl deneyeceğiz? Ben anahtarlığım nerede? Anahtarlığımı getiririm. Bir bakalım. Şöyle ben size yakından göstereyim. Fiyatlarını da eh, dur. Fiyatlarını söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Niye bu böyle oldu? Oo. Heh, şöyle. Oo, oo, wow. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Bu poşet. Ne oluyor? Çöp kutusuna. Yok be. Ne ne? Tabii ki. Biraz ne ne yaptık. Şunu yaptım. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Artık yeni hareketimiz. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Şimdi arkadaşlar şurada çıkartayım. Şurada aslanımız. Bunu atmam belki. Şurada kalsın.
En iyi başlık. Şöyle yakından göstereyim. Ha, kameraya doğru. Şöyle. Böyle kırmızı. Arkadaş bilerek şurada beyazı vardı içinde. Bilerek onu almadım. Niye? Adı üstünde arkadaşlar. Ne oluyor? Galatasaray. Sarı, kırmızı, en büyük. Cimomom, la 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 la. Ondan da arkadaşım beyaz demedikleri için ben de orasını beyaz almadım. Sarı kırmızı aldım. Böyle daha iyi. Şu an kullanmayacağım. Ya sonra takacağım video bitince size de belki öbür videolarda falan gösteririm. Size tek tanıtıyorum anahtarları. Anahtar nasıl yapım? İnceleyelim. Anahtar arkadaşlar güzel yapmışlar. Mükemmel. Arkadaşlar ben bence ne yapayım? Işığı aç. Çok karanlık. Bekleyin. Bekleyin. Hoppa. Geldi. Şimdi arkadaşlar bu e, nasıl yapım? Mesela yere yerde kırmaya deneyelim mi? Hmm. Şimdi G S Store malı zarar da vermek istemiyorum. Güzel malı arkadaşlar, bakayım. <laughs> Ona altına değiniyorduk, doğru değil mi? Ee, demir yapımı arkadaşlar. Logo. Logo demirden yapılmış. Şu taraflar zaten boyayla. Ee, bakayım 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 şu taraflarına. Şöyle arkadaş şuralarda çok parlıyor. Bakın. Heh. Şöyle. Çok yamuk tutuyorum. Aa, bir şey buldum. Burada değişik bir şey var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir bir şey, bir anlama amacı getiriyor. Araştıracağım. Hoppa. Bu da arkadaşlar böyle demir yapımı. Güzel bir anahtar. Fiyatı da öyle kaç liraydı? yüz lira falandı fiyatı. Hatırladığım kadar yüz liraydı. Arkadaşlar bizim bu kutu açılışı demek arkadaşlar. E, mesela ta, e, tanıtıyoruz ürünü. Fiyatını söylüyoruz ve de te, e, bakıyoruz elimizde, test ediyoruz böyle elimize. Ona gibi. Şimdi buraya koyuyoruz. Öbür. O zaman öbür kutu, kutumuza geçelim mi? Geçelim. Şimdi geldik. Neyle geldik? Galatasaray yazdı. Şimdi Galatasaray yazdı arkadaşlar. İçinde göstereceğim.
Ana o ne? Ben onu şey yaparım. Ah. Hulk gücü. Patlatacağım. Patlamıyor. Arkadaşlar ben bunu böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaş, hiç açılmıyor. Sağlam işler malı. Ah. Hoppa. Bunu at. Ah. Ah. Makasla açmayacağım, kendim açacağım. Eh, kapağı da attım. Allah üç kırak yine tuttu. Ah. Hadi. Hadi arkadaşlar yırtacağız. Oh. Bence arkadaşlar video bayağı bir uzadı. Yırt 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 yırt. Nereye kadar? O zaman yırtıp ben geleyim. Geldim. Aa, çok şükür açtık. Bir makasla bir şeyle kestim. He. O adamlar o kadar salma yapmış ki bizim videonun iki dakikasını aldı. Oo. Açtım. Ne? Hı. Tüh. Bunu ne yapıyoruz? Dur, önce şeyine bakalım ondan sonra. Arkadaşlar güzel bir yastık. Bence size tanıtayım okurken. Güzel yastık. Mükemmel. Hoppa. Arkadaşlar şunu diyeyim. Bir rahatlık testi yapalım. Önce test yapalım, ondan sonra ondan sonra ben ne yazıyor falan ne şey oluyor anlatacağım. Herhalde uyuyacağım kesin. Elimi vurdum. Şu sesten de. Şu an arkadaşlar bir test ediyorum. Hmm.
Böyle bir göz gözüne dinlendirme şeyi yapabilirsin mesela. Bir iki saatlik uyuma şansın var. Tabii ki dalarsan iyice uyursun. Rahat bir şey. Hiç rahatsız etmiyor adamı. Tabii ki şey olunca arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu yıkayacaksın. Şunları çık şunları çıkarttıktan sonra arkadaşlar bir yıkayacaksın. Ondan sonra şey yapacaksın. Yapma şeyini. Bunu yıkamadıktan bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey diyeyim. Şimdi sizi de kandırmayayım. Ya nasıl diyeyim? Bunu ya yıkasan ya bir şey olsa falan, ben de ben de sizi kandırmış da olabilirim. En iyisi siz yıkamayın. Bakın kokusuna. G S Store kokusu var. Ee, siz en iyisi yıkamayın arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayın. Yatağınızın yan tarafına koyun. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar inceleyeceğiz. İnceleme zamanı. Birincisi. Arkadaşlar gördünüz mü? Hoppala yazı var. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Galatasaray. Galatasaray logosu, yıldızları. dört yıldız. dört yıldızımız var. Vay, var demeyeyim, dört yıldızı, dört yıldızı var işte. Var var Türkçe. Türkçe, Türkçe. Bakın. Neyse. Yine Türkçe olaya girdi. Türkçe, e, Türkçe, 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 Türkçe. üç yüz altmış beş derece. Anahtarlık, yastık ve neyse arkadaş, ben olayı iyice kapatayım. Birincisi anahtarlık, ikincisi yastık. Demeyeyim mi ya, ya yastık ya da kıllet. Ben onun, bunun çok şeyini anlayamıyorum. Yastık bence. Bence de. Kıllet olsa daha böyle yastık dedim, normal büyük yastık. Ya bu kırlent işte. Kırlent diyeyim. Üçüncüsü mükemmel bir şey. Neyse. Buradaki yazıyı okuyayım. Siz, ben size de okuyayım. Ne yazıyordur? Ben bir okuyayım. Her, ben size bir kere okuyayım. Herkes rütbesini bilecek. Herkes rütbesini bilecek. Şöyle de arkadaşlar göstereyim ben size. Allah. Allah'ım. Bismillah. Yukarıdan bayağı bir ses geliyor. Tık tık. Yukarı komşu. Merhaba. Kesin yukarı komşu beni duyuyor. O zaman yukarı komşu. Alo yukarı komşu. Evet. Çat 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 çat. Aa bak tam şuramda ne var?
Neyse. Ee, anladınız. İpucu. Üçüncü. Üçüncü de bunun gibi bir şey var. Şu adamla alakalı bir şey var. Üçüncüsünde. Şu adamla alakalı. O kim? Biraz yaklaştırırsanız görürsünüz. Hı. Bakın şimdi. Tam şöyle bakın şu parmağımın üstüne. O kim? Icardi. Mauro Icardi Galatasaray'dan. Onunla alakalı üçüncüsünde öyle bir şey var. Herkes rütbesini verecek demiş. Güzel, güzel bir laf. Desenleri de göstereyim diyecektim. Bu çıktı. O zaman her... şöyle yıldızlar var. Mükemmel bence. Şurasında yıldız var. Burasında. Mesela orasında falan. Mükemmel. Rahatlık. Güzel. Yıkamayın arkadaşlar. Siz yastığın yan tarafına koyun zaten. Hiç kimse test yapmıyor arkadaşlar. Niye? Ee, bunun gibi bir sağlam bir şey olunca jelatin demeyeyim işte bir şeyle katlıyorlar çok sert. Açılmıyor hayatta. İşte bu var. Bundan sonra ne var sizce? Bakalım o zaman. Üçüncüsü ne? Bu var. Bununla alakalı arkadaşlar bulun istiyorsanız. Bir düşünün. Düşündünüz mü? Bir, iki, üç. Geçelim o zaman. Arkadaşlar geldim. Düşündünüz mü? Düşündüyseniz tamam. Yoruma yazın. Düşündünüz. Oo. Oo. Geliyor. Ama arkadaşlar tek neyse diyeceğim. Geliyor. Geliyor. Ve geldi Mauro Icardi. Arkadaşlar tek Galatasaray yüzüncü yıl forma. Bu yine yine iyi para harcadık. Neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaş. Aynısı öbür kutu, kutu açılışında oldu. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yeah. Kesin spor sonluk oldum. Spor sonluk olacağım like'a. Yuppie, Adidas olmayacağım ha. Adidas'la alakalı hiçbir şey giymeyeceğim. Bu Adidas mı? Adidas değil. Nike. Bu da Nike. Arkadaş şöyle göstereyim.
Ama arkadaşlar bunda dikkat ettiğiniz bir şey var mı? Ee, şöyle Icardi'nin imzalı forması. Arkadaşlar ben bunu şortunu almadım. Formasını aldım. Formasının da fiyatı aldığımızda yedi yüz T L'ye aldık. Evet, yedi yüz T L. yedi yüz T L filandı formanın forma yedi yüz T L'ye arkadaşlar. Şu yüz kırk, şu yüz, şu anahtar. Arkadaşlar şimdi onları sonra geçeceğiz. Bu yüzüncü yıl forması. yedi yüz T L. yedi yüz T L tuttu bu. Şortunu almadım. Şortu daha biraz pahalı. Ondan dolayı bin lira falan arkadaşlar. Şöyle. De şöyle. Allah'ım mükemmel. Allah. Şimdi arkadaşlar niye geçiyoruz? Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Neyse. Bu kez ne yapıyoruz? Bakıyor. Allah, kamera düşüyor. Bu kez nelere bakıyoruz? Aldığımız şeylere. Part bir. Part, part. Aa, parmağım çıktı. Aa, parmağım çıkıyor. Aa. Parmağımı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne aldıklarımıza bakacağız. Siz de hesaplarsınız oradan. Şimdi ne aldığımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi geldik. Bu videoda bayağı bir arkadaşlar cümlesini kullandım. Neyse. Setin Türkçe konuşma şeyini biliyorsunuzdur. Ondan da yerime artı aldım. Ne yazık ki. Ee, Neyse. Hop hop. Şurasını da düzelttik. Formayı beğendiyseniz like atın, bildirimleri açın. Şöyle şu tarafını da. Evet arkadaş, bu da G S Store'dan aldım ama ben bunu internetten aldım. Şöyle bir şey var. Ben bunu internetten aldım ama G S Store şeyinden aldım arkadaşlar. Şeyinden almıştım. Mağazası işte. Bu da anahtarlığımız. Oy. Şöyle göstereyim mi? Şöyle bakın. Şöyle gösteriyorum ve de yastığımız en rahat. Allah, yine elim çıkıyor, yine elim çıkıyor. Allah, ekran sallanıyor. Bu da yastığımız. Hop. Hop. Allah'ım çok eğlenceli. O zaman like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
bir, iki, üç. Like atıp bildirimleri açın, yorum atın, paylaşın. Her şeyi yapın. Size de böyle videoları daha çok atayım. Görüşürüz.